Ya insan kız arkadaşını ruj sürerken görmek ister. Ne bileyim oje sürerken görmek ister. Sabah sabah silah yağı nedir Ebru?
Sana da günaydın Behzatçığım. Rujumu da sürdüm, ojemi de sürdüm. Hazır sen uyuyorken silahımı temizleyeyim istedim.
Operasyon ne tarafa Devrem? Ya ben sabaha kadar kendimi yiyeyim. Bu kızı istemeden incittim mi, kırdım mı, laf mı soktum diye. Sabah sabah karşılaştığım manzaraya bak. Ya biz asker arkadaşı mıyız Ebru?
Nasıl bir ilişki hayal ediyorsun Behzatçığım? Söyle de bileyim.
Yani öyle çok büyük hayallerim yok. Ama vallahi böyle olmuyor yani Ebru.
Tamam. Nasıl olayım istersin? Onu söyle.
Yani yukarıda nasılsan devam et aşağıda da sıcak, samimi, sevecen. Yani normal ilişkiler gibi.
Bence biz çok birbirine uygun bir çiftiz. Yani baksana ortak noktalarımıza. Silahlar, arabalar, operasyonlar.
Evet evet. Bence de birbirimize uygunuz. Ama ben böyle bir şey hayal etmemiştim. Gerçi insan niye böyle bir şey hayal etsin değil mi? Ebru.
Hı.
Hazır elin yağ değmişken benim silahı da temizlesem mi?
Olur. Hadi getir.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Silahın temiz mi abi?
Bununla daha kimseyi vurmadım. Temiz. Ne için lazım?
Yok yok, bir şey için lazım değil. Ebru bahar temizliği yapıyor da. Silahını ver de temizlesin istersen.
Ha. Ablam da iyi silah temizler. Ablam demişken az önce aradı. Bizi akşam yemeğe davet ediyorlar.
Ya ne yemeği abi? Her akşam her akşam bir arada olmak nedir? Hem yemek mi yiyoruz, fırça mı yiyoruz belli değil.
Özel bir durum Behzat. Gözün aydın. İkiz yiyenlerin yolda.
Bana kız olduklarını söyle abi.
Orasını bilmiyorum artık, gidince öğreneceğiz.
Normalde gitmem de. Neyse Ebru, gidelim hadi.
Olur. Alparslan mesaj atmıştı zaten. Akşam Ömür'ü havaalanına getirirsin diye.
Yani konusu açılmadan bir şey söylememene de hastayım.